I am the greatest fisherman. You see from my eyes. Yeah. Zıpkın galiba Çin malı. Baktım ip koptu. Koskocaman Acun Medya bir zıpkından iflas edecek insan değil. Ee, büyük bir elli metrelik ağaç vardı. Gerçekten Avador filmindeki ağaca benziyordu. Avador. Avador muydu o filmin adı, neydi? Avatar. Avatar lan. Puh! Avatar'dı, beni mi kandırmaya çalışıyor? Kutsal Dabanaca gibi bir şey. Kutsal Dabanaca mı? Neydi o filmin adı? Kutsal Dabaca... Daba... Dabacana mı? Neydi? Her neyse. Kutsal Dabanaca gibi bir şey bu bambu. Bak şöyle söyleyeyim.
Bir dakika, Derya'yı yüzmede geçer.
Deryayı yüzmede uzun mesafede geçemem.
Geçer. Kısa mesafe.
Ama kısa mesafede e, başa baş yarışabilirim. Gelme o zaman Survivor'a. Gelme o zaman Survivor'a. Ne geliyorsun o zaman? Rahmetli Kaptan Kuston vardı biliyorsun.
Kusto.
Evet, Kusto, Kusto mu neydi? Aa, aa, ayıp artık yani. Adanın en tembel insanı kim? yüz yıl arasam böyle bir soruyu bulamazdım. Baş harfi C ile başlıyor. Son harfi A ile bitiyor. Kim olabilir? Hadi çocuklar bulun bakayım kim olabilir? Kim? Ceyda kim olabilir başka? Korsanları da batırırız. Çünkü biz Vikingleriz. Yeah. Adamın canını sıkmayın diyorum. Her neyse. O kadar saç, o kadar saçma şeyler duyuyorum ki. Ben Ceyda'nın Touch Me'ne bağırmadığımda, bağırdığımda, ben Ceyda'nın Touch Me'ne bağırdığımda herkes diyordu ne bağırıyorsun diyordu. Onları motive ediyordum ve motive ettikten sonra yarış kazanıyorlardı. Sayemde yarış kazandılar. Sayemde Survivor'cı oldular. Yürüyün be Türk gençliği. Neredesiniz? Uyumayın. Bunları görsün artık devlet. Ayağa kalk. Türkiye ayağa kalk. Yani canımı da fazla sıkmasınlar. Ben yoksa gerçekten aslında normalde Touch Me'yi çok severim. Herkes bu taktiği yapamaz. İşte bu Vikinglerin en büyük özelliği. Yeah Vikings! I love you Vikings demenizi bekliyorum artık bu saatten sonra diyorum. Oh yeah diyorum ve olayı kapatıyorum.